Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan ve işte karşınızda yeni çıkan şampiyonumuz Xayah. Xayah oynuyorum şu anda ve yanımda da Rakan var. dört piramit girdik ve sonunda bir, bir saat falan uğraştık sanırım girmeye. Ya bir şey yapsaydı ya.
Want it?
Bir, bir bassaydı bana, dur bakayım, bir birlikte geri dönüş animasyonuna bakmak istiyorum. Yapışıyoruz diyor. <laughs> O benimle aynı anda mı geri dönüyor acaba?
It's lovely.
Dur bakayım.
Not as beautiful as you.
Oo. <laughs> Çok tatlı lan. Aynı anda yan yanayken B'ye bastığımızda sarılaraktan şey yapıyor. Şimdi karakterin yeteneklerinden zaten detaylı bir şekilde bahsettiğim bir video vardı. Bu da bir oynanış denemesi olacak. Ben de ilk defa oynuyorum şu anda bu arada. Çünkü oynamak neredeyse imkansız şu anda sunucuda. Karakteri ee, şu anda girebilmiş bulunuyoruz. Pasifini zaten biliyorsunuz. Deşip geçerekten vuruyor. Ee, menzildeki diğer hedeflere de aynı şekilde vuraraktan bir şey yapıyor. Bu iki tane bıçak fırlatıyor. Seviye iki olduğumuzda da şeylerimizi geri çekerekten bir şeyler yapacağız. Oğlum çok karışık ya. Şeylerimizi meylerimizi ne isim? Tüy tüy. Ha tüylerimizi.
Where are we going?
İsmi de aklıma gelmedi.
You forgot the plan.
Şu an bir de gece yarısını geçti saat.
Yeah.
Beynim akmış durumda. Bunun üzerine bir de Rakan'ın videosunu çekeceğim. Vallahi inşallah yetiştirebilirsem böyle artık e, gece <laughs> kaçta izliyorsanız siz bu videoları o saatte de yayınlamış olacağım. E, acayip bir gece şeysi, gece maratonu oldu ya. Yani hiç olmadık yerde bir anda çıkıverdi şey karakterler. Bir de çıktığında sorunlu çıktı. Sorunsuz çıksa daha iyi. Şöyle geri çekelim şeylerimizi. Saldırıyoruz buraya.
Keeping
Güzel.
That shouldn't be a problem.
Onu da alırım ben. Tamam. Kestim kestim.
I want to show I adore your energy.
Onu da kestim. Mükemmel ya. Mükemmel bir atlayış. Şimdi bu arada <laughs> kafama geldi diyor. Ee, Xayah Rakan'a karşı Xayah Rakan yapıyoruz koridorda. Gördüğünüz üzere. Müthiş eğlenceli bir koridor safhası. He, çok eğlencesiz değil aslında da. O ne lan? Abi bu ben hiç cin beklemiyordum ya. Yani bu ışınlandan Teemo gelse, Teemo olmayan bir takımda daha az şaşırtırdı beni. Şimdi eşya alımına geçelim.
Ee, mahvolmuş alalım ya.
Death was a nice vacation from the tedium, but nothing good can last, I suppose.
Mahvolmuş zaten O P biliyorsunuz. Burada da yine gayet kullanılabilir. beş altın sonra mahvol şeysi şu eşya bitiyor. Koridora doğru yardıralım.
They say I don't know when to quit.
W yeteneğimiz bastığımızda bir yürüme hızı kazandırmıyor.
Like that's a weakness.
Biz vurdukça yürüme hızı kazanıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Ee, dört saniye boyunca saldırı hızımız artıyor ve ekstra hasar çıkartıyoruz. Ve şampiyona vurmuş isek bu hasarı e, yürüme hızı da kazanıyoruz. Aynı şekilde belki bu şekilde cinden kaçabilirdim az önce, emin değilim. E yeteneğiyle zaten Q yeteneği gayet anlaşılabilir yetenekler. Ultisi de, ultisi de güzel ya, aynen. Mekanikleri bu arada çok e, komplike değil. Hani şu anda dört dakika oynadım. Karakteri ben de ilk defa oynuyorum. dört dakika oynadım ve e, kavradım denebilir. Şöyle şey yapalım. Okey.
Thank you.
Devam. Yavaşlattım. Keşke vurabilseydim o hasarı ya. Aa vurdum vurdum. Güzel. Q'yu vurdum. Bak e, şey özelliği var ya, ben W bastığımda yanımdaki de benim W'daki özelliği kazanıyor ya. Rakan da kazanıyor. Adamların Rakan'ı bana çok fazla hasar verdi bu şekilde.
Oh, I wasn't finished with these fools yet.
Karşı Xayah'ın bastığı W'yu kullandı.
I will rest when our homelands are restored.
Menzilli ve çok yüksek hasar kazanıyor. Aynı özelliği bu da kazandı ve bana fazla fazla vurdu orada. Bir A D C gibi vurdu yani bana. Ona dikkat etmek lazım. Aynı e, imkan bizde de var. Biz de kullanmamız lazım onu. Skoru bu arada şey aldı değil mi? Adamlar da Rakan aldı. Bizde de ben aldım. İyi, güzel. Bu arada Rakan xayah şeyi söyleyeyim. Xayah A D C olan, Rakan support olan.
Yes, but say it anyway.
Kafalardaki karışıklığı birazcık dindirebilmiş olmayı ümitleyerekten.
I could think of something.
Bak ona da verdim, görüyor musun? Yapıştır babacım şimdi. Bu arada cebimizdeki tüyler bitiyor. Tüyler bittiğinde düz vuruşlarımız normal. Bildiğimiz standart vuruşlar haline dönüyor.
Are you having fun over there?
Tamam. Vursak biraz ya. Tamam, güzel. Çok acayip bir dürtme karakteri yani.
Rebellions thrive on intelligence.
Galio bizden değil değil mi? Aa bizdenmiş lan. Kafalar karışık. Diyorum ya kafalar karışık diye.
Because then, I wouldn't get to hear you ask.
Adamın manası kalmadı zaten. Bir sarılayım aşkıma ya. Gel bebeğim. Hadi. Ne yapıyorsun lan? Bizim aşkımıza engel mi olmaya çalışıyorsun?
Base atmadan bir öpeyim dedim ya. Bu bana da alacak. Bu arada e, mirror matchup olduğu için bayağı bir kanser. Ama normal oyunda bunu oynayabilmenin verdiği ayrı bir de mutluluk var. Botlara karşı oynamıyoruz şu anda en nihayetinde. Bunlar bana dive atar mı?
Chaos is the preferred state of nature.
Belki. Küçük bir ihtimal ama. Ben E Q fullüyorum ama yanlış yapıyormuşum gibi bir his var içerim, içimde. Çünkü E'yi fulllesem e, anlık hasar olarak daha kuvvetli olacağımı düşünüyorum.
Sometimes I have to watch my own back.
Emin değilim. Potu bir tane basayım.
You're cute today.
Ya. Oğlum ya. Hayır, bir saat savaştım. Gelmedi. Ölmeme yakınken geldi adam. Güzel yemledi. Al şimdi şuradan bir tane can potu. Karşıdaki adam ne yapıyor? O full değişik bir şey yapmış. A D almış ayı gibi. Okey. Let's go. <laughs> Bu arada e, şey konuşması var. Baby what did I tell you diyor. Öbürü de try not to die diye şey yapıyor. O da close enough diye falan filan böyle. Minik e, koridora birbirimize kavuştuğumuzda yaptığımız konuşmalar var.
Where do we go?
Desire.
Bunlar Türkçeleştirilecek tabii ki de aynı zamanda. Devam abicim, devam, bırakma bak. Oo, ulti açtılar. Adam ayı gibi daha çok vurdu ya. Galio geliyor. Dur bakalım.
I'm so tired.
Adamın ultisi açıldı mı? Açıldı.
Everyone is depending on me.
Everyone can wait.
Oo. Karşım adamlar geldi beni parçaladı bile ya. Adamın üzerine flash atacağına beni birazcık koru ya. Güzel, hepsini alırsınız onların. Hadi. Bir tane mi aldınız oradan? Peki. İki mid yapıyor adamlar bu arada. Sebebini bilmediğim bir şekilde.
That's the only way to live.
Adam yoğumu alabilir. Ne alacağını bilmiyorum.
Aw, you were looking out for me.
Bu arada ittirme kuvveti pasiften gelen bir güç olduğu için çok iyi. Hani herhangi bir mana harcaması yapmadan ittirme yapabiliyorsunuz.
This reminds me of our first date.
Kulede nasıl işliyor durum?
Şöyle bak, adamı minik minik dürtebiliyorsunuz. Şöyle Twitch ultisinin aynısı bunun pasifine gelmiş ya. Biraz daha zayıfı tabi. Beleş çünkü resmen. Güzel. Bence bu arada bu karakterde ilk E fulllemek e, gerçekten daha mantıklı. Ben şu anda Q'ya daha çok vermeyeceğim. E yüklemeye de yüklemeye başlıyorum. Bak buna vur, buna vur, adama değil bana yardım et. Bu şekilde oynarsak alabiliriz. Flash attım Master Yi beni öldürecek muhtemelen. Evet.
It needed to be
İyi lan. Ne oldu? bire bir. Hatta o adam bile ölebilir şu anda. otuz bir, yirmi, on, on H P. Güzel.
Can we talk about this later?
Fena değil. üç ve iki ve adamlar flash milash atmış hali yani bu. Çok güzel abi ya. Müthiş zamanlamalı bir yardım. Ultisi bu arada karakterin biz hareket ederken de atılabiliyor. Güzel bir mekanik. Kaçarken ayı gibi hasar verebiliyorsunuz yani. Az önce tam olarak yaptığımız buydu.
Our Vastayan essence fades with each passing day.
E yardırmaya devam ediyoruz. Mahvolmuşu bitirdim. Yanına ayakkabımı alabileceğim mi? sekiz yüz lira kalıyor. Tam. Tam yetiyor ya. Çok iyi. Çok güzel.
What the heck? I deserve it.
Biraz çaldım değil ya. Hayatımı kurtardı orada. Koridora devam edelim. Karşıda kimler kasmış? Ustayı kasmış. Kassadin kasmış. Bizim karşımızdakiler çok değil ama orta haldeler.
I'll do whatever needs to be done.
Bizim, bizim koridor eşit gidiyor ya.
Just be sure.
Şuna yardım edelim. Bu arada mahvolmuş bu e, elemanı bayağı iyi olur. Neden? Savaşırken mahvolmuş bir D P S e, desteğinde bulunuyor. Bol bol düz vuruş attığımızda E'yi geri çekmemiz bize burst kazandırıyor. Bu arada bir saniye. Kaçan adamlara saldırmak çok zor bu karakterle. Çünkü E yeteneğinizi kaçan adama, hani kaçan adama tüy patlatmak çok zor bir şey. Adamın arkasına düşmesi lazım. Pasifle yapılabilir. Onun dışında mümkün değil. Master Yi geldi. Bana odaklanacak gibi duruyor.
Vallahi bayağı da bir oynadık aslında orada ama olmayınca olmuyor arkadaşlar. <laughs> Yani olmayınca olmuyor. Bayağı uğraştım orada. Bilmiyorum, oynanışına bakıyoruz. Takım savaşında yine A D C in iki bin on yedi diyorum. Ee, iki bin on yedi A D C oynamanın ne kadar zor bir şey olduğunu yine burada birlikte görmüş oluyoruz. Mid'den bir tane kule aldık. E, bizim Lee Sin bayağı kastı ya. Bize biraz yardıma gelirse eğer şey yaparız. Daha doğrusu bize değil de artık bundan sonra biz yok. Dakika oldu on beş, kuleler alındı. Takım savaşında bulunursa diyelim.
How can humans not hear the magic?
Bu şeylerle minyonları da vurabiliyoruz.
They're too busy building things.
Güzel.
Because they're afraid.
Onu denedim de bir. Minyon da temizleyebiliyor yani. Bak ben bastım şimdi. Ona da gitti özellik. Yapıştır babacım. Müthiş ya. Minyon temizleme şeysi güzel. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Ben hiçbir şey anlamadım orada. Bir tane skor aldık ama hiç takip de edemedim. Şurada kuleye yardır. Vur abi buna. Çok güzel. Şifayı etçük bir şey yemledim. Bu arada bizim pasif kuleyle çalışmıyor. Görmüş olduğunuz üzere. Çok da güzel minion dalgasını temizliyor. iki üç düz vuruş, bir tane Q üzerine E'yi çekiyorsun. Zaten yerde dört beş tane tüy oluyor. Ay gibi hasar. Güzel abi.
More than yesterday, less than tomorrow.
Hani ee, şu anda benim gözümde en güçlü nişancılardan bir tanesi olarak... Oh, öpüşerek dönelim. Bebeğim ne yapıyorsun? Bu arada geri dönüşümü bedava yapıyorum ben. Aynen. O geri dönüşün sadece yarım saniyesinde bile onun yanına gitsem sanırım bedavadan geri dönüyorum base'e. Çok çok güzel lan. Hoş yapmışlar. Mahvolmuşun yanına ben bir ee, he, hayalet çekebiliriz.
I want to buy all the things.
Neden olmasın? Belki statik yaparım buna, emin değilim. Bir saldırı hızı bir tane daha alacağım. Adam ne alıyor? Ebedi kasıyor. Adamın ne kastığını... Bu üçü şeye mi birleşiyor ya? Şuna mı birleşiyor? Aynen. Can biçen alıyor adam.
Biomes Han Fa.
Bilmiyorum. Bence can biçen çok da e, iyi bir tercih değil bu karaktere.
Feathers are priceless.
Evet. Mükemmel bir atlayış. Pek bir şey çıkmadı. E, zarar da yok bizim için. Fayda da yok. Ultiler G G bir tek. Ultisinin bekleme süresi çok yüksek bu arada ya karakterin.
We can do this.
yüz otuz üç saniye nedir birader? Devam edelim buradan. dört kişiyiz.
An ally has been slain.
Hmm. Bize fırlatabilir mi? Ne diyorsunuz? Onu fırlatsaydın keşke ya. En azından öbürünü fırlatsaydı ya.
Enemy double kill.
Aa! Düz vuruşum mu gitmedi ya? Adam eşyasını bitirmiş ama biz ondan öndeyiz ya. Aynen. Şu an bir ve birde alırım ben. Ejder çıkıyor.
If you need me, whistle. You know how to whistle, don't you?
Hubba hubba.
No, that's not whistling. Thank you!
An enemy has been slain.
Anytime! These guys look silly!
Bunch of weirdos.
Güzel.
Feathers fly!
You're welcome.
Thank you.
Çok güzel.
Asked you to please.
Müthiş ya.
You have slain an enemy.
Benim ultinin hasarı... Oy! Yalnız şu hareket yapılabilir.
I am Rakan.
What's with the accent?
Aynen.
I'm trying something new. You like it?
Kardeşim sen seni belediye kurtarsın oradan ya.
No, I do not.
Fitlemişsiniz ağzına kadar Master Yi'yi, gelip burada ping atıyorsunuz sonra bana.
See the enemy, know their mind.
Onu da kesti.
You see that?
I couldn't miss it. Thank you, honey.
An ally has been slain.
Abi ayı gibi vuruyor ya. Burayı temizleyeyim, aşağı ineceğim şimdi. Karşıda abi Master Yi seviye on beş ya. Şimdi şu an ben on bir oldum. Adam bir süredir seviye on beş.
Yeah, gross.
Arada beş level fark var ya. Bunu, bunu alacağımı düşünüyorum ben.
An enemy has been slain. Your turret has been destroyed.
Make them remember.
Ama yanında kankası geldi.
An ally has been slain.
Keke bas git buradan.
Shut down. Enemy double kill.
Biraz daha geride şimdi. Abi şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın?
Get separated, I'll find you.
Çılgın.
We won't get separated.
You're already wandering off.
No, I'm not.
Let's Show 'em what we got.
Şunu atıyorum ve direkt olarak geri çekiyorum bunu. Anlık bir ayı gibi hasar yedirmiş oluyoruz bu arkadaşlara. Sıra bunda. Gel gel. Süper abi. Çok güzel. iki ve ikimiz kuvvetli şu anda ama o Master Yi'ye karşı hiçbir şey yapamayacağız. Ve muhtemelen oyunda kaybedeceğiz ama bir e, nasıl diyeyim? Deneyim bu yani. Karakter hakkında deneyim kazanıyoruz şu anda. Karakteri birazcık oynuyoruz. Üzerine hem siz izleyerekten hem de ben oynayaraktan bir e, fikir sahibi olacağız ve yorum yapabileceğiz. Önemli olan bu diyerekten birazcık polyannacılık oynayalım.
Nothing is ever easy, but that was really easy.
Çünkü Master Yi çok acayip elimize verecek.
Thanks, babe.
Lapır lapır hem de öyle böyle değil.
You're welcome.
Thank you.
Çok güzel.
What's after this?
Another road, another horizon.
Ben şimdiki eşyayı ebedi kassam mı ya?
Wonderful.
Hasar olur.
More annoying little shits.
Girelim mi ona? Abi seviye on altı ya.
Use your words.
Hepimize girer o adam şu an. Önce de bana girer. Güzel. Ölmedi adam. İki tane kill aldı. dört ve bir iki tane kill aldı ve ee, şu anda öldü.
Just stay with your instinct.
Yine iyi ya.
We must keep moving.
Oh.
Bilmiyorum, beklentimden biraz daha iyi bir sonuçla çıktık diyebilirim oradan. Baksana ne kadar çok vurduk ya. Ciddi kuvvetli takibi var. Totem bırakalım şuraya.
I never walk into a trap unprepared. I prefer to work at night because the sun, bright.
Bundan var ya belki jungle bile olur ha.
My last nerve is long gone.
Slain an enemy.
Kardeşim sen ne ayaksın, üzerime üzerime atlıyorsun.
Your team has destroyed a turret.
Çok güzel. Geri dön şimdi. Kendine geldi karakter. Karakter şu anda kendine geldi. Oy oy oy.
Tavern brawls just seem to fun.
Enemy has been slain.
I've been stabbed by a feather.
Enemy has been slain.
Şuradan flash atabilirsem artık D'ye bastığımda o flash atarsa karakter iyi olacak. Bir saattir D'ye basıyorum orada çünkü. üç K para var. Ebedi kaç para? Infinity H üç bin altı yüz. Botu temizleyeyim birazcık, ondan sonra base atayım ya.
A nice dinner? That's not what...
Çok güzel temizliyor ya. Özellikle bir noktadan sonra çok hızlı temizliyor. Şu an burada dolanmanın pek bir alemi yok.
Aw, you're looking out for me.
Geri dönelim.
Always.
Uslu uslu. Bak şimdi bak. Son dört, üç, iki, bir. Basamadı. <laughs> Geç, geç bastı. Demek ki onun bir süresi var.
Talking to anybody about anything is never on my to-do list.
Ama bir üç dört saniye kâr edebiliyorsunuz ya. En az.
Şey özelliği o e, Lovers Leap, Xayah and Rakan can recall together şeklinde yazmış ama e, istatistiksel detaylar yazmıyor yeteneğin üzerinde.
Sabotage takes patience and time.
Rampage.
O Master Yi'yi öldürebilirler mi acaba? Ben hiç sanmıyorum ama. Evet.
Double kill. Enemy triple kill.
Öldüremediler.
Shut down.
Herkes öldü şu an.
Rakan is very enthusiastic.
O adama da alsam beni de öldürür ya.
Your turret has been destroyed.
Aynen.
Ace.
Adam çıldırmış ya. Evet veriyorum ben. Hani fena değildi. Fena oyun değildi. Ama oyun yine yine iyi lan. sekiz sekiz yedi skorumuz var yani. Skor olarak kötü değiliz ama ee, karakteri tanıma açısından bence güzel bir oyundu.
Destroyed. Your inhibitor has been destroyed.
Bunu denedik. Bakalım. Bir de Rakan deneyeceğim. Bundan sonrasında ee, nasıl olacak, nasıl bitecek hiç bilmiyorum. Birlikte görüyor olacağız. İsterseniz bir maç sonu zımbırtılarına da bakalım şuradan. E, defeat diyor. Continue diyelim. Ee, şöyle istatistikler gelmeyebilir çünkü şu anda sunucu gerçekten patlıyor ya. Acayip acayip dolu sunucu şu anda. Evet, istatistikler gelmiyor abi. Biraz daha bekleyelim. Ben orada kapanış yapayım. Belki gelir. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenebilirsiniz. Bütün P B yeniliklerinden hızlı bir şekilde haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Aynı zamanda diğer serilere falan da e, kanalı bu videoyla tanıdıysanız göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay derken istatistiklerimiz sanırım geldi. Evet. Kaç hasar vermişim ona bir bakayım. Master Yi ayı gibi vurmuştur. Aynen. Master Yi'den sonra da en çok ben vurmuşum oyunda yirmi dört K ile. Güzeldi ya. Haydi bakalım, görüşürüz. Bay bay.